Sevgili Loji TV dostları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Fuarın ikinci gününden hız kesmeden yayınlarımız devam ediyor. Şu an John Good Levent Bey'in yanındayız. Levent Bey, selamlar.
Teşekkürler, merhabalar.
Harika bir standınız var yine.
Teşekkürler.
Geçen sene yapmış olduğunuz gibi güzel bir etkinlik olacak mı?
Valla geçen sene 20. seneydi Türkiye'de. Onun bir kokteyli vardı. Bu sene kokteyl yapmıyoruz ama saat 12'den sonra servisler olduğu için bize sürekli kokteyl havası var. <laughs>
Üst düzey yöneticileriniz de burada, ortaklar da burada.
Evet, doğru. İngiltere'den Denholm Good Logistics'in CEO'su, bizim grup CEO'su. Aynı zamanda İrlanda acentamızın sahibi. Aynı zamanda İngiltere'den Turkey Trade Manager'ımız. Böyle güzel bir ekip de burada desteğe geldiler bize, sağ olsunlar.
Harikasınız. Fuarda bu isimleri görmek öyle çok kolay şeyler değil.
Doğru.
Gerçekten harikasınız.
Doğru.
Fuar süreci içerisinde fuarın ikinci gününde fuarı nasıl görüyorsunuz? Geçtiğimiz seneleri değerlendirdiğimizde biliyorum ki bu tür anlamda sorulara çok doğru cevap veren bir isimsiniz.
Sağ olun.
Samimi duygularınızı almak istiyorum.
Tabii, kesinlikle. Şimdi bundan 2 yıl önce bu fuar projesi ortaya koyulduğu zaman İSFAŞ tarafından fuara kayıt yaptıran ikinci şirket bizdik. Ve İstanbul, Mersin, diğer yerlerde yapılan fuarlara göre İzmir'in ben çok daha başarılı olacağını düşünüyordum. Çünkü İstanbul artık bir doyum noktasında. İzmir'in bu konuda sahiden de bir açlığı var. Ve ilk senesinde gayet ciddi bir katılım sağlandı. İkinci senede bu katlanarak devam etti. Bu üçüncü senemizde bir katlama daha yaşadı. Fakat şu anda artık biraz daha uluslararası, biraz daha yurt dışından şirketlerin de katılacağı, biraz daha globale yakın bir fuar olması ile ilgili çalışmalar başladı. Biz de buna destek veriyoruz. Tabii şimdi birinci yıl evet daha başlangıç, ikinci yıl geçen sene çok başarılıydı. Bunu gören bizim şirketimizin İngiltere'deki ortaklarımız da, partner şirketlerimiz de bu fuara katılmak istediler. Şu anda da gördükleri manzaradan çok memnunlar.
Açıkçası. Bir de tabii STK'lar konusu, onu soracaksınız herhalde bildiğim kadarıyla.
Tabii sormaz mıyım?
Ben anlıyorum gözlerden. <laughs>
Sormaz mıyım? Bugün başkanlar oturumu var ve siz başkanlar oturumunda konuksunuz Lojider adına.
Evet, doğru. Evet. Evet.
Ama hem Lojider tarafını sorayım hem de derneklerin bu tür fuarlara katılımını nasıl görüyorsunuz?
Evet. Evet. Şimdi olaya bir şöyle bakmak gerekiyor. Bizim şu anda kayıtlı 300 tane üyemiz var. Bu 300 üyemizin 20 tanesinin burada standı var. Geri kalan 280 tane üyemizin biz aslında bu fuara katılmasını istiyoruz. Çünkü sonucunda biz her ne kadar rakip olarak gözüksek de birbirimizin hizmetlerini kullanan, birbirimizi taşeron olarak ya da tedarikçi olarak birbirimize hizmet veren şirketleriz. Şimdi o 280 tane standı olmayan üyemizin bizim dernek standını kullanması, toplantılarını orada organize etmesi onlar için çok büyük bir avantaj. Yani burada fuarı gezmek yerine bir standının olması. Birinci etkisi bu. İkinci etkisi, sektörün bütün bileşenleri buradayken sektörle ilgili problemleri konuşmak, üyemiz olsun ya da olmasın, yeni fikirleri duymak, yeni oluşan problemler hakkında daha detaylı bilgi sahibi olmak için de güzel bir mecra. Onun için STK'ların mutlaka bu fuarlarda yer alması gerekiyor ve birbirleriyle de etkileşim içerisinde olması gerekiyor. Mesela bugünkü forumun birinci ve ikinci forumda bu konu üzerine, yani STK'ların başkanları bir araya gelerek bir moderatörle beraber sektörde yaşanan problemler ve kısa uzun vadede neler yapılabileceğiyle ilgili her STK kendi bakış açısıyla üyelerinin fikirlerini yansıtarak ortak bir çözüm peşinde olacaklar. Bunların hepsi bu sektör için faydalı hareketler.
Son sorum da şu olsun. İzmir lojistik alanında hızla gelişiyor, ilerliyor ama ben hala ısrarla İzmir'in potansiyelinin çok büyük olmasına rağmen doğru kullanılmadığını savunanlardan birisiyim. Liman da ortada. Yani bizim lojistik merkezimiz şehrin bir köşesinde, limanlarımız şehrin bir köşesinde ve İzmir'in sanayisi çok dağılmış bir alanda.
Doğru, doğru,
Kaldı ki iki tane de, üç tane de özel serbest bölgemiz var.
doğru.
Bu bağlamda İzmir'in en azından lojistiğini nasıl görüyorsunuz ya da bunun için ileriki yıllarda yapılması gereken çalışmalar, öneriler sizce neler?
Evet. Şimdi İzmir'i tabii sadece İzmir olarak düşünmemek gerekiyor. Bunun içerisinde Manisa'yı, Aydın'ı, Balıkesir'i katmak gerekiyor. Şimdi Balıkesir, Aydın, Manisa'yı kattığınız zaman Aliağa Limanı'ndaki özel limanlar tamam. İzmir'in artık içerisinde kalmış bir liman. Her ne kadar Rotterdam, Hamburg gibi yerler bu işi becerseler de artık şehrin en merkezinde bir limanın ve tren bağlantısı olmayan bir limanın çalışıyor olması artık çok zor. Otomatikman Aliağa'daki limanlar ön plana çıkıyor. Fakat bizim devletimizin çok büyük yatırımıyla Çandarlı'da dev bir liman projesi vardı. Bunun altyapısı tamamlandı. Şimdi 8 senedir atıl olarak orası duruyor. Yani oraya bir yatırım yapılmadı. Oraya Bir işletecek bir firmada talip olmadı. Acaba biz Manisa'yı, Balıkesir'i, Aydın'ı tren yoluyla bu Çandarlı'ya bağlasak, arkasında inanılmaz derecede depo, antrepo, serbest bölgeler için alanlar olan bir yeri acaba parlatsak, oraya önümüzdeki 5 yıllık bir planlamayla işler duruma getirsek faydası olur mu? Tabii ki çok büyük faydası olur. Burada biraz uzun soluklu planlamalarla ilgili Türkiye'de problem yaşıyoruz. Bunu görüyoruz maalesef.
Zaten bu anlattığınız Türkiye eğer bunu başarsa dünya lojistik merkezi oluruz Levent Bey.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Kesinlikle katılıyorum. Ben bizi ağırladığınız için sonsuz teşekkürler ediyorum. İyi fuarlar diliyorum.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Son sözlerini kapatmış olalım.
Teşekkürler. İzmir Fuarı güzel. Bu sene de katılamayan eğer sektörden arkadaşlarımız varsa, dostlarımız varsa önümüzdeki sene mutlaka yapın programınızı. Cuma günü gelin, hiç önemli değil. Cumartesi günü de bir tatil programı yapın kendinize İzmir ve çevresinde. Mutlaka burada olun. Sektörün burada bir araya gelmesinin çok ihtiyacı var.
Sevgili Loji TV dostları, Sayın Levent Aydınç'a sonsuz teşekkürler ediyoruz. Harika bir program oldu. Her zaman söylediğimiz gibi lojistikle kalın, sevgiyle kalın ve tabii ki Loji TV'de kalın. Görüşmek üzere.